Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, ben Yusuf. Bugün sizlere Dragon Breath'in ne işe yaradığını göstereceğim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bunu envanterimize alıyoruz. Aldıktan sonra şey iksir, iksir standına giriyoruz. Üste bir tane koyuyoruz. Alta iksir koyuyoruz. Gördüğünüz gibi koyuyoruz. Yani arkadaşlar bu bittikten sonra elimize bu gelecek. Bir dakika. O bittikten sonra elimize bu gelecek. Gördüğünüz gibi. Yani o, bu şişenin ucu kesik. Bundan olacak. Oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu ikisi oldu. Ama bu olmadı çünkü neden bilmiyorum ama bu olmuyor. Çünkü bunlar fırlatmalık olduğu için fırlat, fırlatılıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle video böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı, atmayı unutmayın.